Sen dur, beklesin o Bilal. Başkasına benzemez Cebrail.
Ya kim bu Cebrail? Bana niye söylemiyorsun?
Sana bir ipucu vereyim mi?
Hı?
İyi baksan görürsün.
Bas, bas, bas.
Pardon abi. Ha. Tamam. Tamamdır abi. Cebrail düşmüş şu Bilal'in peşine.
Ya Takoz, sen gerçekten bana söylemeyecek misin kim bu Cebrail?
Müdür, bir sus lan. 2 dakika bir sessizlik lan. Bir kafayı dinleyeyim lan. Ha, bak ne güzel. Huzur. Sükunet.
İrfan!
Ha. Ne oluyor lan?
İn aşağı!
Lan sus, öldürteceksin kendini.
Ne yapıyorsun sen? Delirdin mi?
Delirdim. Siz delirttiniz. İrfan insin aşağı. İrfan!
Tamam tamam bırak. Gel gel. Bütün deliler beni bulur zaten.
Sen kimsin ki benim ofisin önünde olay çıkarıyorsun avukat?
Hah, ben de onu diyecektim işte. Avukatım ama işsizim sayende. Seni kurtardım diye dünya alem bana düşman oldu. Savcım yüzüme bakmıyor. Patronum dava vermiyor. İşsiz kaldım, işsiz.
Biz ne yapalım?
Senin 50 tane davan var İrfan. Kaç senedir sürüp gidiyor. Onları bana ver.
Bana bak. Sen benim canımı sıkmaya başladın ama avukat. Zaten ortalık karışık.
Öyle mi? Onlara da yardım ederim. Söyle derdin ne? Neyin peşindesin?
Neyin peşindesin? Bıktım. Senden de peşimdekilerden de bıktım. Yeni bir hayata yelken açmak istiyorum. Müsaadenle. Var mı müsaade?
Yeni bir hayata yelken açmak diyorsun. Başına bela alıyorsun ama yine.
Takoz. Gerçekten dediği kadar iyi bir teklif var mı bu Gazanfer'in? Kim?
Sana ne ulan? Bir çık dışarıya. Giymişsin slim takımları, su içmeyi beceremiyorsun. Benden iş istiyorsun. Dışarı.
İrfan bir dakika dinle.
Çık dışarıya.
Hasan, Gazanfer dedi Sait. Bu Gazanfer'in soyadı.
Hiç, tek laf etmem sana, bin.
Ben yardım edeyim diye söylüyorum.
Bak, çağırayım mı korumaları, biniyor musun?